Sayın ustamız Iceman, buzların atası, buzların kralı ve buzların efendisi Iceman. Yeni bir kardeşiniz oldu. Adı Ice Steve.
Şu anda çok mutluyum. Fakat yılbaşı Noel Brine ya da yılbaşı Brine olarak adlandırılan bir tane efsane var. Bunun yüzünden bizim örgütler bayağı zarar görüyor. Lütfen bu sorunları da örgütümüze iletin ve en iyi şekilde hareket edin.
Tamam ustam, gerekeni yapacağız. Fakat siz bu kardeşinize dikkat edin. Ama suikasta uğramasın.
Ladies and gentlemen.
Lan yılbaşı bitti mi? Lan bitmemiş lan. Nesi geri yatmıyor. Ama dur bir dakika esneyim ya. Ne şekeri yatmıyor.
Şuradan içeceğim adım bari. Tadı çok lezzetliydi. İşte Iceman ve 90'ı da böyle kalırdı. Suya suya içeceğim. Ahaha.
Bakalım mutfakta ne hazırlanıyor? Gidip de bir bakayım ya. Bayağı bir dakika, yukarıdan ses geliyor ya. Ne olabilir? Ne oluyor lan, sen de kimsin? Lan bekle bekle, düşeceksin. Sağ ol, gerçekten ben de düştüm. Lan Noel Baba, sen nereden çıktın lan? Git Hristiyanların yanına lan. Benim gibi ehli sünnet bir adamın yanına geliyorsun.
Buz adam, sayenizde kolumu kırdım. Hala ne üflüyorsunuz ya bana?
Yalnız üfeleniyorsunuz olacaktı o, yanlış söylediniz beyefendi.
Ne oldu burada? Biriniz var mı?
Beyefendi, ustanız resmen kolumu kırdı yani. Böyle bir rezillik olmaz. Polise şikayet ederim.
Mesela hangi polise? Ben bütün polisin sahibiyim burada. Ben bu evrenin sahibiyim mesela.
Buz adam, sayenizde o kadar hediye vermem gereken insan varken size uğraşıyorum. Şu hediyeleri bari verin de şu çocuklara falan.
Eğlensinler. En azından bir yılda bir Noel Baba gelmedi demesinler.
Ama bunu senin niyetine yerine getireceğiz. Neyse Hamit, ben, sen, Jumbo ve Ice City bu görevi yerine getirelim. Hediyeleri ve elbiselerini ver, gerisine karışma. Şimdi hediye paylaşımı yapacağız. Böyle dördümüz bir tane alıyoruz. Hepsini giyeceğiz. Sonra da gideceğiz. Ve bütün hediyeleri dağıtacağız dostlar. Biriniz geyik falan getirsin. Şimdi acil çıkacağız. La Ice City sen de iyisen la bu. Tamamlandık, şimdi geyikler nerede? Hadi tam ileri hediyeleri verip arkadaşlarımızı kurtarmaya gideceğiz.
Tük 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 tük. Geliyorum. Alın bu sizin. Hadi ben kaçar.
Kimse var mı?
Aynı var.
Seni göstererken yerde buldum.
Boş konuşma, al lan şu hediyeyi.
Usta Iceman kapışı. Hadi gel yoksa artık bitersin. Yılbaşı dünyaya hakim ol.
Lan yere bak ya. Ne yapıyor? O ne lan? Açtı. Gömdün oğlum.
Geldim abi.